Herkese merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün C S iki serimize devam ediyoruz. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk hayatım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Şükür ben de iyiyim. Ee, arkadaşlar umarım sizlerin de keyifleri, huzurları, sağlığı yerindedir. Biliyorsunuz ki e, daha önce videoda e, arkadaşlarımızla birlikte güzel maç atmıştık.
Evet. Aynen.
Sağ olsun invite attılar. Biz de takım perfect, biz de perfect.
Yani tabii ki de.
Yapıştır baba, affımız yok. Hepsi can, hepsine selam olsun buradan. Türk yabancı karışık bir takım. Bakalım girebilirsek inşallah
Ya ha.
yapıştırırız.
Bir kabul etmede sorun yaşamış olabilirim ben arkadaşlar.
Aynen. Şöyle sivrisinden çıtırından başlayalım ya. Yine bir Dust iki ana vatanımız.
Seviyoruz da aslında.
Aa, yani biz bir nokta altıda buralardan büyüdük. Şöyle bir midden bir kill alırız be. <clears throat> Şöyle arkadaşlar da kendilerine YouTube'dan görür. Selam olsun hepsine. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Takımda deleceğim maşallah. Ben şöyle çektim zırhımı. Aylık mid. Şöyle mid'e gelmezlerse daha rahat oynarız. Mid rush'ladım. Mid clear. Permit. Long long.
B B B B B.
Sattım. Bir gitti. Çok iyi. Bomb long. Çok iyi. Double door. Help. Girelim.
Short şeyden geliyorlar, B'den.
Tamam. Hiç sıkıntı değil. Hop.
Can az. A kesin direkt önüne çıkacak.
Check tunnel. Ben mid bakayım, bizim çocuk gitti. Ya da T-spawn dönecek. İkisinden birisi. Aylık mid. Bakalım. Bence o T-spawn dönecek ya. Bana sorarsan. Mid'den girse adam olduğunu düşünebilir ama T-spawn. Ha.
Evet, hallet.
Nice bro. Elimize sağlık. Zayman coştu. Hadi bakalım team. Elinize kolunuza sağlık şimdiden. Şöyle çekelim bir full. I go short. Yapıştır.
David ben ne geli? Info. Upper mid gibi sanki ya da B B. B olabilir. Is B, is B. Team. Tamam.
Ah be, adamın mermisi bitti. Çok kötü oldu.
Bir dakika. Ses vermeyeceğim.
Girdiler zaten.
Seri.
Yes.
Oh, güzel girdik. Nice team. Şu bombayı alın be. Alın skinleri mikinleri yapıştırın arkadaşlar, eve götürüyoruz.
<laughs>
Bizim arkadaş. Güzel, cidden takım iyi uyum sağladı ha.
İyi, güzel.
Yani şaka maka. Ee, buradan e-spora gidiyoruz o da.
Ev gari.
<laughs> Şaka şaka tabii. İyi oynayan arkadaşlara da selam olsun. Şimdi biz neyiz? Haddimize değil yani. Keşke mavi short gelmek yerine benimle. Ama o site'da duruyor. O güzel. Ben daha çok loop loop pushluyorum. Öyle bir derdimiz var. Short. bir, iki. Ah be. Short short short. Bomb short. Hadi be. Helal hayatım. Adam içeride. Short tarafında. Short da içeride.
Yolcu adamı.
Helal be. Nice team. Eğer şu dakikaya kadar da izliyorsanız arkadaşlar abone olup yorum yapmayı da unutmayın. Cansınız.
Yes.
Şöyle de beğenme butonunu unutmayın. Şu canım kifona bak. Nasıl masum masum baktı bana öyle.
<laughs>
Ah be. Ah benim blue'um geliyor. Hop Allah. Long geliyorlar gibi. Helal. I check short. Belki short da pushlayabilir dedim. Ama takım sanki full şey gibi. Is long, is long. Don't peek, don't peek. Play time.
Short var mı?
Short yok. Baktım. Sen gel ama short'a bak yine.
Arkadan dolaşsana. Arkadan dolaşsana. Hı hı. Arkadan git. Ölürsen info ver ama.
Tamam.
Kaç kişi var yok. Aynen.
Oo.
Kaç?
Birini gördüm sadece.
Tamam.
Ama sanırım hepsi orada çünkü B ve A şeyde yoktu, mid'de kimse.
I check upper mid. Nice.
Aşkım hallettiler. Bir kişi daha var şeyde.
Bıçak atayım mı be?
Long'da.
Knife kill. E neyse, satmayacağım.
Flash attı.
Satmayacağım.
Sağda yani.
Tamam.
Yes, işte bu be.
Nice bu. A K'yi alırım hoca. A K'yi daha çok seviyorum. Hadi bakalım. Ay ay. Yıllar yıllar be.
<laughs>
Yaşlanıyoruz biliyor musun her yıl ya.
Ee, hep aynı yaşta kalacağız diye bir şey yok arkadaşlar.
Ama zamanında biz internet kafelere kaçardık. Ya siz yapmayın da okul döneminde. Biz çok kaçardık. İddiasına girerdik. C S takım oluşturduk. G T A dörtte online araba sürerdik, yanlardık. Aman sunucuya ne oldu?
Sunucu bir G G oldu.
Short.
Bomba burada.
Abi. Abi adamları boşalttım short'ta.
Yes be.
Umarım diğer video gibi olmaz. Erkenden F F verirlerse cidden ben artık C S çekmeyi bırakıyorum.
<laughs>
<laughs> Çekmeyeceğim yani lütfen. Oyunun keyfine varalım. Dur şunu çekeyim de P iki yüz elli alayım ya özel. Purple.
Ya adamı rahat bırak ya.
Heh. Dedim uyuyor musun?
Buradalar.
Is B, is B, is B. Help me. I look mid. Tunnel. Flash out. Look. Abi. Lower tunnel, upper tunnel.
Aşkım adam tek kaldı B'de. B'ye girdiler.
Abi ben harbi ya Blue mesela beni koruması lazımdı.
B yazıyorum B.
N T.
Seyri çok ilginç. Artı şekli.
Olabilir, güzel ya bence. İş gör. Kırmızı yeşil her zaman canlı.
Oo, çok güzel arkası bırak.
Last B door. Nice. Good job bro.
Hadi hadi.
Abi takım affetmiyor ya. Nedir bu bizim takımın hali?
Yes be. <laughs>
I check middle. Hadi. Ah be. Şöyle smoke içinden bir vuraydık. Güzel şöyle bir anı bırakırdık. Ses var be. Kanalda sanki. Öyle geldi. Mid mid mid. One mid.
B girdiler.
Lan hayır, girdiler de. Burada adam da vardı. Şimdi burayı boş da bırakamayız. Ya arkalarsa?
Dönmüş olabilir belki.
Bilmiyorum. I check window.
Çünkü üç kişi vardı yani B'de.
O zaman lower gitmiş olabilir. Allah. Yanıyordum. Nice bro. Defuse. I check tunnel. My bad. Poor. Nice.
Yes.
Orada bok yoluna gittik.
Olsun olsun. Evet, gene iyiyiz. Kötü değil.
Take A P please. Nice. I check middle.
Alayım mı?
Thank you David. You good player. Reisim bizi gururlandırdı be. Kendimi şeysi abi kafa atmasaydın daha güzel.
Upper mid, upper mid, al, al. Short. Z, Z, help me. Bir kişi düştü.
Short mu?
Aşkım adamlar giriyor A'ya. Adamlar A'ya giriyor. Nice. Abi takım affetmiyor ya. Ütü masası gibiyim resmen.
<laughs>
<laughs>
Ay çok kötüydü ya.
Aman aman nereye geldik efendim. Şöyle hemen yine mid bakalım. Niye mid bakma görevi bana kaldı ya?
A W P'si.
Two upper mid. Aha gitti. Smoke içi pushlarsa diye bir şansımı deneyeyim dedim. Mermi bitti ona da. Mid molotov.
Oo, B, B'ye döndü biri.
Help B B.
Ha.
Bekle. Bizim çocuk bakıyor oraya.
Geldi.
Nice. I check middle. Bakalım. Nice bro. Ben şöyle bir push atıyorum. Allah affetsin. Tunnel bakacağım. Belki vardır diye ama bizim çocuk zaten gezdi ortamı. Ses verdim adam. Report diyor. Ne oluyor lan?
Bitti mi?
Last bilmiyorsun. I check short.
Yok, bitti. Kendi yerinde bekliyor. Top oynadı ya.
Clear. Hadi be.
Ha.
Nice. Adamsın be. Kanımızı yerde bırakmazsın. Ulan dedim o her yere baktık o kadar. Eyvallah cansın kardeşim, sağ olasın.
<laughs> Kocama lütfen yalakalık yapmayalım. <laughs> Kocama yavşamayalım. Ne olur yeter.
Hadi Türk'ten sıyrıldın geçtin. David'i ne yapacaksın? <laughs> Ah David'im ah.
Upper mid clear. Check tunnel. Two tunnel. Nice. Gir aşkım, gir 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 gir. A P I open the door. Asistleri de nasıl aldı ama.
Ya.
Gir gir gir. Yeri gelirse tabancayla da.
Bomba burada. Bomba burada.
Ben çok gaza geldim, kusura bakmayın. <laughs> Bomb lower tunnel. Help me. Mid flashing.
Yes.
Nice. Adam biliyor bu işi be.
<laughs> Biz komple biraz şey olduk burada. <laughs>
Sohbet iyi vallahi, ben gidiyorum hoca.
O da David'e evlenme teklif etti arkadaşlar. <laughs> Takım çok iyi yalnız var ya gerçekten. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Şahit biz mi oluyoruz burada?
<laughs>
Kimi istemeye gidiyoruz? Upper mid. I push. I'm push.
Abi flash attılar, kör oldum ya.
Info.
B'ye girdiler.
Dur aşkım. A'da duyduk. A'da duyduk hoca. Clear ray. Gobi. Oh my god. Nice bro. Adam bu oyun için yaratılmış be.
<laughs>
David'le mutluluklar. Hollanda'ya galiba. Alırım bir dal. David Star. Şöyle Deagle alalım be.
Yok abi ben
Yere tabanca attım ha.
yok almayacağım.
five seven be. İyiydi. Akar. I check short. Bunları rushlayamam arkadaşlar. O yüzden minik bir campçilik yapacağız artık. Şuradan inceden gelirlerse tık tık tık.
B, B rushladılar.
Bekle. Geç. Hadi geç. Bekliyorum adamım. Oo baya. Ah be, yetişemedim.
Bayağı rushladılar B'ye.
Bir door one.
Çok kötü flash attım kanka.
Abi kör oldum. Go go go.
Evet.
Ah be.
Hadi be.
Anti, anti. Nice try. Nazar hoca. Olur öyle şeyler.
<laughs> Alsın alsın iyi. Takım iyi. Takım kötü değil.
Go A team. Go A. Take bomb please. Ya ulan sen var ya. One long. Rush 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 rush. You can do it team. Helal. Side. Side. Ulan bir kişiye on kişi de aldınız la. Adamlığa sığar mı bu? One mid. Two mid.
Bomba yapsın, bekleyin.
Bakayım. Ora çok açık. E, kutunun oraya geç aynen. Long'a doğru bak. E, C T'den gelse de ona tararsın. Hani dönebilir adam sonuçta. Ama şu C T geldi. Hadi git vur. C T sağındaydı. Tüh.
Az.
Adam senden önce davrandı.
No problema.
Ente. Güzel oynuyoruz ya. Takım güzel. Vallahi on ikiye bir.
Ben asist üstüne asist vermişim, sağ olun. Teşekkürler. Evet. P doksanımızı çekelim arkadaşlar. Ben P doksancıyım ya.
Hadi bakalım. Son round be. A K daha yeni çektik vallahi. Elimiz ısındı. Oo, David Beyler. <laughs>
Abi nereye gidiyoruz? Kimse karar veremedi.
Konu bana sekti.
Aa.
I check mid. Clear. I look short. Clear. Hızlı giriyorum. Clear A side. Go go go. Sola baktım. Info. Söyle. Long'da mı öldüm?
Evet.
Clear. I check long. Sen long dediysen seni vuranı vururum hayatım. Hadi gel hocam. Karımı vuranı vururum kafasından.
Helal.
Please ace. Nice G G. Son maçta da ace attığımıza göre güzel maçtı. Şöyle ah yanlışlıkla S S aldık. Şöyle menüye dönelim. O zaman güzel maçtı.
Aynen.
Çok rahat oldu. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.